Yes. Tabii.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Fikir sahibi olarak Alt Alan Günleri'nin ortaya çıkma fikri nasıl oldu? Topluluk içerisinde yeni bir etkinlik çıkarmaya nasıl karar verdiniz? Biraz anlatabilir misin?
Anlatayım tabii. Ee, ben aslında Erasmus'taydım. Ee, fikri ilk düşündüğümde. Yani bu da çok böyle wow bir düşünce değildi. <laughs> Diğer toplulukların da yaptığı bir şey diğer üniversitelerde ama burada yoktu ve bizim genelde psikoloji günlerinde yaptığımız o her alandan birinin olsun, birinin olması hikayesinden ayrıca özellikle ben sosyal psikolojiye ilgi duyuyordum. Ee, bizim okulumuzda neden sadece sosyal psikologları çağırdığımız bir etkinlik olmuyor diye düşündüm. Sonra uzaktayken bir de böyle biraz daha üretken mi diyeyim ya da hevesli oluyor insan, işte dönünce şunu da yaparız, bunu da yaparız falan filan diye öyle birkaç fikri not almıştım. Ve buraya geldiğimde de haftalık toplantıların birinde söyledim böyle bir şey yapsak nasıl olur diye. Öyle sonra çok güzel bir ekip oluşturduk. Ee, sonra çok güzel etkinlikler çıkmaya başladı. Öyle, fikir böyle çıktı aslında.
Ee, peki sence bu düzenlediğimiz etkinliklerin genel olarak haftalık etkinlik veya psikoloji etkinliğinden işte temel farkı ne? Burada daha çok ne amaçlıyoruz, ne hedefliyoruz?
Hı hı. Yani aslında fikrin doğuşunda benim kafamda şöyle bir şey vardı. Ee, alanda şu anda neler oluyor? Ee, biraz bunları görelim. O yüzden aslında yeni fikirler ya da yeni makaleler ya da işte, e, belki hani böyle yıllardır eğitim veren profesörler değil de işte yeni doktorasını almış insanlar vesaire gibi böyle hocalarla konuşabilelim gibi bir fikir vardı. O yüzden tam olarak böyle olmadı. De, evrildi tabii ki. Ama bu da çok güzel oldu bence. Alanda yıllardır araştırma yapan hocalarla da bir araya gelebildik. Ee, bir yandan işte yeni uzmanlığını almış hocalarla da bir araya gelebildik. O açıdan biraz evrilse de güzel bir yere gitti gibi bence.
Teşekkür. Sizce Alt Alan ekibiyle çalışmak nasıldı?
Ben başlayayım.
Sen başla.
Alt Alan ekibiyle çalışmak bence güzeldi. Şimdi, şimdi şöyle, tabii ilk defa olan bir etkinlik olduğu için hepimizin üzerinde bir e, böyle gerginlik vardı ilk başta. Ne yapacağımızı bilmemek, işte etkinliğin nasıl olacağını bilmemek gibi. Ama sonra e, her şey kolaylaştı gibi oldu. Yani özellikle ikinci etkinlikte, ikinci dönemki etkinlikte zaten her şeyi biliyorlardı ve böyle bir noktada biz söylemeden de her şeyi yapar konuma gelmişlerdi.
Bir de ekipteki üyeler sanki hani bizim, e, topluluğa yeni aldığımız ekip üyeleri gibi değil de zaten en başından beri bizimle olan üyeler gibiydi. Ve bu yüzden nerede ne yapacaklarını, işte hangi görev kimin, bunu hepsi çok iyi biliyordu. O yüzden gerçekten bir noktada Aleyna ile bana hiçbir iş kalmamaya başladı. Herkes işini en güzel şekilde yaptı.
Evet, o da belki şeyle de alakalı olabilir. Zaten dört kişi artı işte iki koordinatör şeklinde ufak bir ekipti.
Küçük bir ekip.
Onun için her şey böyle çok kolay hallediliyordu bir noktada.
Peki koordinatörlerin görevi nedir? Tam olarak ne yaparlar bu süreç boyunca? Kısaca açıklayabilir misiniz?
Ben başlayayım. Koordinatörler aslında, e, ekip üyelerinin görevlerini belirleme, e, işte ekip içindeki genel düzeni sağlama ve, e, ekip üyeleri görevlendirildikten sonra bu görevleri yaparken onları kontrol etme gibi görevlere sahip. Yani daha çok yönetici gibi aslında ekipteki rolü.
Evet, bir de hani insanları biz ekibe ilk defa aldığımızda bazı şeyleri bilmiyor oluyorlar. İşte mail atmadır, organizasyonlarda işte sponsorluk görevleri, ne yapılacak, nasıl konuşulacak, işte ağırlama gibi. Koordinatörler de daha deneyimli ve bu yoldan gelen kişiler olduğu için onlara bunları öğreten kişiler oluyor aslına bakarsanız.
Evet, yol gösterici.
Yani yol gösterici, bir şeyler yolunda mı, işte unutulmasın diye böyle tek tek herkesi kontrol ediyoruz bu aslına bakarsanız.
Peki etkinliklerimizde neler hedefliyoruz tam olarak?
Yani etkinliklerimizde hedefimiz olabildiğince kişiye ulaşmak oluyor bizim. Ee, bir psikoloji öğrencisi olsun, işte bizi dinlesin değil de psikolojiye ilgisi olan biri gelsin ve bizden bir şeyler öğrensin oluyor. Özellikle alt alanda evet daha belki psikoloji yön-, öğrencilerine yönelik bir etkinlik. Sonuçta alt alanları tanıtıyoruz ama herhangi bu işte ilgisi olan biri de gelip bir şeyler öğrenebilsin istiyoruz. Ve alt alan yani bence interaktif olma konusunda da, insanları ağırlama konusunda da çok kompakt ve işte ne vermek istediğini çok çabuk bir günde veren bir etkinlik.
Evet.
Bana öyle geliyor yani.
Bir de psikolojide çok fazla alt alan var aslında. Yani, e, insanlar, psikolojiye ilgisi olmayan insanlar bunu sadece klinik psikoloji okumak gibi düşünse de psikolojinin birden fazla farklı farklı alt alanları var. Ve biz bu etkinlikte bir tema seçmek yerine bir alt alanı seçiyoruz ve onu detaylı olarak tanıtıyoruz. Bence bu da önemli. Yani psikolojinin tüm, e, psikolojiyle ilgili tüm konuları tanıtmak bakımından da önemli bir etkinlik bence.
Peki ekibimize üye alırken genelde nelere dikkat ediyoruz ve ekibimize katılacak insanlardan ne istiyoruz, ne bekliyoruz?
Ya bizim her zaman e, bu topluluktaki kuralımız şu. İster alt alan olsun, ister psikoloji günleri olsun. Hiçbir şekilde seçim yaparken isim, sınıf, işte bölüm e, gibi şeylere bakmıyoruz. Yani black e, yapıp onları böyle karartıp bu şekilde bir blind seçim yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu noktada da yani bizim için niyet.
Evet.
En önemlisi bence niyet ve motivasyon oluyor.
Evet, yani açtığımız formlarda evet diğer isim, soyisim, bölüm, sınıf gibi bilgileri de soruyoruz ama ya onları Aleyna'nın da dediği gibi kapatıp onlara hiç bakmadan bu topluluğa katılmaktaki motivasyonları ne bu insanların? Bunlara bakıyoruz. Önem verdiğimiz tek şey bu.
Evet, bir de hani evet bir noktadan sonra motivasyonu iyi olan insanlar arasında seçimlerinde şeye de dikkat ediyoruz. Daha önce topluluğun bir etkinliğine gelmiş mi? Hani ve geldiği etkinlikler neler, bu etkinliklerde ne gibi gözlemler yapmış gibi. Çünkü bazen şey oluyor böyle, insanlar etkinliklere geliyor ve diyor ki hani şunu şöyle de yapabilirsiniz aslında gibi bir şeyle de başvuruyorlar topluluğa. Hani burada topluluğa gerçekten gelme motivasyonu ve bir şeyler katma motivasyonu olduğunu gösteriyor. Bizim için önemli olan bu oluyor.
Evet.
Çünkü topluluk işleri motivasyon olmadan ilerlemiyor.
Bir de sonuçta birlikte bir iş yapıyoruz. Yani büyük bir zamanımızı beraber geçiriyoruz. Biraz bile olsa birbirimize aşina olmak da önemli.
Evet. Yani sonrasında ekibe alındıktan sonra zaten biz de azıcık süreci biliyorlarsa aktif olmadan önce bir sene boyunca çalışıyoruz o insanlarla. İyice tanımış da oluyoruz. Bu aslında yani motivasyon. <laughs> Niye? Yani motivasyon tamamen bu bizim için önemli olan.
Motivasyon.
Akademik ekip üyesi olarak etkinlik süreci nedir? Hocalara nasıl ulaşılıyor? Araştırma aşaması nasıl yapılıyor? Ve etkinlik süresince aldığınız roller nelerdir paylaşabilir misin bizimle?
Şöyle, biz e, akademide belirlenen konu üzerinde hocaların bulunmasında temel olarak görev alıyoruz. E, YÖK Akademik gibi ya da ResearchGate gibi kaynaklardan e, belirlediğimiz konu hakkında beğendiğimiz makaleleri bir havuz haline getiriyoruz hocalarla birlikte. Daha sonrasında toplantılarımızda bu makaleler içerisinden parça parça seçimler yapıyoruz. Önce dört hocaya, sonra dört hocaya gibisinden. O şekilde ilerleyerek e, hoca havuzunu tamamlayıp hocalarımızı buluyoruz. Etkinlikte konuşma yapacak, sunum gerçekleşecek hocalarımızı. Daha sonrasında etkinlik içerisinde bizim poster sunumlarımız oluyor. Daha önceki e, senelerde bu konular üzerine hazırlanmış posterleri sunuyoruz. Onlar için de yine akademi ekibi çalışıyor. Gidip o posterleri bulmak adına araştırma görevlerine yine hocalara vesaire e, ulaşıp kendilerinin rızası dahilinde posterlerini alıp sergiliyoruz. Bunun dışında hocaların e, Ankara'dalarsa eğer okula ulaşımları, Ankara'da değillerse Ankara'ya ulaşımları, konaklamaları vesaire bu tarz durumlarla da biz ilgileniyoruz. Bunların iletişimini biz sağlıyoruz. Keza yine hocayla olan iletişimi de tabii ki biz kuruyoruz. Ve gün içerisinde, etkinlik içerisinde e, her birimizin ilgilendiği hocalar oluyor. Genel olarak akademi ekibinde bunlarla uğraşıyoruz.
Gülcan ablasına benzemiyor Güncel.
<clears throat> Tabii kesersin orayı.
<laughs> Burayı kırparız, problem değil. Şey ya, ona.
Ha evet, tamam tamam. Ee, ayrıca çalışmalar dikkat ettiğimiz bir şey de oluyor. Hem hocalarımızın sunumları için hem de posterler için olabildiğince güncel olmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü psikoloji kümülatif bir bilim ve sürekli yenileniyor. O yüzden e, gelen katılımcılara olabildiğince yeni ve güncel bilgiler aktarmayı hedefliyoruz genel olarak. Akademi, akademi ekibi böyle genel olarak diyebilirim.
Bulduk.
Organizasyon ekibi ne yapar, kurumlara nasıl ulaşır?
Şöyle, biz organizasyon ekibi olarak temelde etkinlik içerisinde akademik ekibin yapmayacağı, yapmadığı her şeyi yapıyoruz. Bunlar arasında, e, işte sponsorluk için belli kurumlarla anlaşmalar, sadece kurum değil bunlar kafeler de olabilir. Bizim kampüsümüzün hem içerisinde hem dışarısındaki, e, kafeler, lokantalar ya da hani benzeri yerler olarak adlandırabilirim veya belediyeler gibi.
Hı hı.
Biz bunlara bazen gidip kendimiz, hani kendimizi tanıtarak, anlatarak ulaşıyoruz. Bazen taslak bir mailimiz oluyor içerisinde topluluğumuzu anlattığımız ve hani neler yaptığımızı, bu etkinliğin nasıl bir etkinlik olduğunu ve onlardan neler beklediğimizi anlattığımız bir maille ulaşıyoruz. Onların ya hani, e, info kısımlarına, sitelerinde yazan bilgilerinden ya da hani orada da eğer kontak kurduysak o kontakların maillerine ya da bazen de hani böyle dediğimiz gibi hani yüz yüze gidip bir yerlerden bir şeyler isteyerek genelde, e, biz bir yerlere ulaşıyor oluyoruz.
Tamamdır. Sponsorluk dışında etkinlik için yaptığınız görevler ve etkinlik içindeki diğer rolleriniz nelerdir?
Ee, Feyza'nın bahsettikleri dışında şöyle, mesela biz e, her iki etkinliğimizde de fuaye alanı oluşturmuştuk. Bu fuaye alanlarında e, mesela iki etkinliğimizde de bize e, Nobel Yayıncılık işte sponsor olmuştu ve bize onar tane kitap göndermişti. Bu kitapların dağıtımı için ne yapabiliriz diye düşündük biz ekip olarak ve oyun oynatmaya karar verdik katılımcılara. Onlara işte belli başlı sorular sorarak e, doğru cevaplayanlara, işte oyunu kazananlara da o kitapları hediye ettik. Mesela ikinci etkinliğimizde de klinik psikoloji gününde de bir sticker standı açtık. Çok güzel stickerlarımız vardı ve bunları sattık katılımcılarımıza. Gerçekten çok yoğun bir talep oldu. Onun dışında e, hocalarımızla ilgilenme kısmı yine bizdeydi o gün içerisinde. İşte mesela herhangi bir ihtiyaçları varsa, kapıda karşılanmaları gerekiyorsa onları kapıda karşıladık. Veyahut da işte yemek yemek istiyorlarsa onları yemek yenebilecek gibi yerlere götürdük ve eşlik ettik. Veyahut da işte çay, kahve ne gibi ihtiyaçları varsa onları karşıladık. Ve bunun dışında bir de e, hocalarımıza konuşmalarının sonunda hediye vermek istedik. Bu hediye ne olabilir diye biraz düşündük ve en güzelinin bir derneğe veya vakfa bağış yapmak olacağını düşündük. Onun için de her iki etkinliğimizde de birer vakfa bağışta bulunduk onlar adına ve konuşmalarının sonunda da onlara sertifikalarını verdik. Bu şekilde.
Bunun haricinde aslında biz birazcık da o fuaye alanının veya etkinliğinin, e, olabildiğince tüm katılımcılar için eğlenceli ve verimli geçmesini hedefliyoruz. Bu noktada Alt Alan Günleri özelinde diğer etkinliklerimize kıyasla farklı bir bakış açısı daha katmak istedik. O da bu alanda hani, Görev yapan dernekler, vakıfları da çağırmak ve onlardan da katılımcılarımızın olabildiğince hani staj olur, gönüllülük olur, bu tarz, e, hani durumlar için başvurabileceği bir alan oluşturmak istedik. Hem de bilgi alabilecekleri, daha çok farkındalık oluşturabilecekleri bir ortam oluşturmak istedik. Yani aslında, e, akademik ekip hocaları getirirken organizasyonda o ola-, e, alanın, o sınıfın veya fuaye alanının diyeyim, organizasyonu, orada kimlerin bulunacağı, nasıl bir akış işlen-, izlenileceği ve hani insanlarla ilgilenilmesi genel olarak bu tarz durumlarla ilgileniyordu.
Hı hı. İnsan görevlisi.
Evet.
Buldum.
Bir akademik ekip üyesi olarak topluluğa nasıl girdin? Bu nasıl bir süreçti ve grup içerisindeki roller nasıl dağıldı, paylaşabilir misin?
Tabii. Ben topluluğa psikoloji ikinci sınıf öğrencisiyken girdim. Zaten ben üniversiteye başladıktan sonra çok fazla işte hazırlıkta birinci sınıfta online dönem vesaire olmuştu. O yüzden çok fazla topluluk etkinliklerine katılma şansı bulamamıştım. Ama ikinci sınıfta daha fazla aktif olayım, hem toplulukta neler yapılıyor bileyim istediğim için ikinci sınıfta tanışma toplantısına katıldım. Sonra tanışma toplantısında da bizde ekip alımları yapılacağı duyuruldu. Sonrasında zaten bu duyuruları ayrıca WhatsApp grubunda olduğum için WhatsApp grubundan da duymuştum. Oradan başvurdum. Zaten Alt Alan Günleri yeni bir ekipti ve geçen sene ilk defa alım yapıldı. Ona başvurduktan sonra kabul aldım ee, ve sonra bir toplantı aldık. Ben zaten başvurumu yaparken niyet mektubumla beraber akademik mi yoksa organizasyonda mı çalışmak istediğimi söylemiştim. Akademik istediğim için de beni akademik ekibe aldılar. Biz iki akademi, iki organizasyon <clears throat> ekipte ikişer üye olarak e, vardık. Bu şekilde ekibe girmiş bulundum. E, öyle de akademik ekiple başladım.
Peki sonrasında topluluk içerisindeki rolün nasıl değişti?
Şöyle, ben bir sene boyunca Alt Alan Günlerinde akademik ekip üyesi olarak e, devam ettim. Zaten iki etkinlik çıkardık. Biz her dönem bir etkinlik çıkarıyoruz. Sonrasında bir sene çalışmamın sonunda da aktif üye oldum. E, Aktif üye olduktan sonra da işte arkadaşlarımla beraber temelini kurduğumuz bu Alt Alan Günlerine koordinatör oldum. Şimdi de aktif üyeyim ve de bu etkinliğin koordinatörüyüm.
Sen şu anda topluluğumuza yeni katılacak üyelere neler söylemek istersin?
Ee, evet, tamam, onu kameraya söyleyeyim. Ee, yeni katılacak insanlara, ben pandemi sonrası girdim topluluğa. Ee, o da aslında yani okulda çok bir arkadaşım yoktu. Sonrasında burada etrafımda kim varsa onlarla beraber bir şeyler yaparak hem topluluk içi hem topluluk dışı aslında böyle kendime çok e, destekleyici, geliştirici, iyileştirici bir çember oluşturmuş oldum topluluk sayesinde. Aslında bu yüzden bence güzel işler çıktı. Yani umarım güzel işler çıkmıştır, yani bir şeyler yapmaya çalıştık. O yüzden yeni gelecek insanların da, yeni gelecek ekip arkadaşlarınızın da aslında biraz daha burada bir ailenin parçası olarak kendilerini bulabilmeleri, ne istiyorlar, ne seviyorlar bir noktada bir fikir edinebilmeleri için Buna odaklanmaları gerektiğini düşünüyorum. Yani işler tabii ki çıkar, etkinlikler her zaman çıkar, birileri bir şeyler her zaman yapar ama mühim olan aslında biraz daha onu böyle severek ya da işte biz neyi farklı yapabiliriz ya da biz yapalım yani beraber olarak üretelim diyebilmek diye düşünüyorum. Öyle. Umarım çok mutlu olursunuz Baraka'da.
Hoş geldiniz. Gelin.
Umarım sizin için güzel bir dönem olur diyeyim. Ee, bu topluluk diye başlayıp ağlıyormuşum değil mi şimdi?
<laughs> Birden upuzun bir konuşma.
Ee, <laughs> bence yani topluluk olarak olabildiğince herkesi böyle kapsayıcı olmak ve içten olmaya çalışıyoruz. Yani umarım size de bu şekilde gözüküyoruzdur ve siz de gerçekten bu topluluğu ileride bir aile olarak görebilirsiniz.
Evet.
Çünkü biz gerçekten bir aileyiz burada. Olabildiğince herkes birbirine her noktada yardımcı olmaya çalışıyor. Etkinliklerde de aynı şekilde oluyor. Umarım siz de bu toplulukla, bu ekiple aynı şeyleri hissedersiniz diyeyim ben.
Evet, yani benim için de öyle. Burası bizim güvenli alanımız aslında. Umuyoruz ki sizin de olur.
Evet, umarız. <laughs> O zaman hoş geldiniz diyelim.
Evet.
Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum diğer arkadaşlarım gibi. Ee, çekinceleriniz olabilir, korkularınız olabilir, ne yapacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Hepimiz öyleydik gerçekten gelirken. Ama bize koordinatörlerimiz çok yardımcı oldular. Yani biz de hani özellikle akademik ekip olarak ne yapacağız, hocalarımızı nasıl bulacağız, araştırmalara nasıl ulaşacağız bilmiyorduk. Ama koordinatörler dediğim gibi bize çok yardımcı oldular. Biz de elimizden geldiğince size yardımcı olmak ve sürecinizi daha kolaylaştırmak istiyoruz. O yüzden hiçbir çekinceniz olmasın. Sizi aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Çekinmeyin, biz buradayız. Her türlü sıkıntınızda, sorununuzda e, koordinatörlerimiz, başkanlarımız, deneyimli üyelerimiz hepimiz sizinle birlikte olacağız ve bu bir süreç zaten. Biz de ilk başta girdiğimizde hiçbir şey bilmeyerek girdik. E, gelişe gelişe öğrendik, zaman geçtikçe öğrendik her şeyi. O yüzden aklınızda hiçbir soru işareti olmasın bu konuda. Eğer ki kendinizde bu motivasyonu görüyorsanız katılmaktan hiç çekinmeyin. Hepinizi aramızda görmeyi bekliyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz. Biz sizin gelmenizden ve katacağınız yenilikler için, eee, çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Umarım sizin için çok güzel bir süreç olur. Eee, benim için açıkçası ilk geldiğimde çok fazla hani bilmediğim için birazcık gergindim. Hani bu işler nasıl yapılıyor ya da hani, eee, benden tam olarak ne bekleniyor? Ama bu noktada hani koordinatörlerimiz bize çok güzel yol gösterdi. Sadece koordinatörlerimiz değil, ekipteki eski kıdemli diyebileceğim üyeler de aslında, eee, hani hep bu süreçlerden geçtiği için sizin hani az buçuk nelerle karşılaşabileceğinizi ve bunları nasıl atlatabileceğinizi biliyor oluyorlar. O yüzden onlardan destek almayı hiç unutmayın.
Tekrar hoş geldiniz hepiniz.
Biz geçen sene ilk kez bu etkinliği düzenledik ve bunun da verdiği heyecanla çok güzel çalıştık, çok güzel bir ekip olduk. Hem eğlendik hem çok güzel iki iş çıkardık. E, koordinatörlerimiz olsun, diğer akademik ekipteki üyelerimiz olsun, hepsi gerçekten hem çok yardımcılardı hem herkes gerçekten birbirine çok destek olmuştu. Sizin de böyle olacağınıza eminim. Siz yine işte koordinatörler Göktan ve Betül olduğu için koordinatörleriniz çok şanslısınız bence. Çok güzel bir ekip olacaksınız, çok da eğleneceksiniz bence. Onun dışında herhangi bir sorunuz olursa yine bizlere ulaşabilirsiniz. Organizasyonla ilgili olsun, herhangi bir konuda olsun. Her zaman iletişime açığız. Hoş geldiniz tekrar.
O zaman tekrar hoş geldiniz.
Şöyle, bazen çok fazla önyargı var. Ee, öncelikle ben o önyargıyı silmek istiyorum. Dışarıdan sadece psikoloji mezunları, ya psikoloji okuyan insanların gelebileceği bir topluluk gibi görünüyor olabiliriz ama evet, burada hepimiz psikoloji okuyoruz. <laughs> Şu an asla öyle değil. Her topluluğa açı, her bölümden insana açığız ve gelmenizi heyecanla bekliyoruz. Öncelikle onu söyleyebilirim.
Ee, ya ben de öncelikle hoş geldiniz diyeyim ben de herkese madem. Ee, Nergis'e katılıyorum aslında, yani sadece psikoloji okumanıza gerek yok. Bir de ekiplere girerken şöyle bir çekince oluyor. Ya ben ne yapacağım ki mesela, hani organizasyon ekibinde ben ne yapacağım ki, hiçbir şey bilmiyorum diyorsunuz ama sonra yapılıyor. Ayrıca sosyal anksiyeteyi açma, aşmak için de bence çok güzel bir yöntem. Ee, bir de burada ya ben çok tatlı şeylerimiz oluyor, ilişkilerimiz oluyor hep beraber, yani gayet de eğleniyoruz ve samimiyet kuruyoruz hep birlikte. Öyle. Ha bir de dur şey de söyleyeyim. Çok özür dilerim. <laughs> Aklıma şimdi geldi. Yani <laughs> ya psikoloji bölümünden olunca çoğu kişi e, alt üst ilişkisinden dolayı hani sınavları öğrenebiliyorsunuz mesela. Derslerinize yardımcı <laughs> olabiliyorsunuz. Gayet böyle çok güzel getirileri de oluyor. Bu kadar.
Ee, ben senden devam edeyim o zaman. Ben de diyeyim. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, Betül'ün aslında özellikle arkadaşlık kısmında bahsettiği şeye değineceğim ben de. Başta korkarak geliyor olabilirsiniz ama buraya geldiğinizde kesinlikle oradaki insanlar size herhangi bir stres yaşatacak karakterlere gerçekten sahip değiller. Ee, ne yapacağınızı bilmiyorsanız bu konuda stres etmenize de gerek yok. Çünkü yani gidişata göre zaten bir deneyim elde ediyorsunuz ve dediğim gibi burada tanıdığınız bütün insanlar aslında size olabildiğince yardımcı oluyorlar. Ve yargılandığınızı hissedeceğinizi de düşünmüyorum bu konuda. Ondan dolayı ya en azından tatlı insanlarla birlikte <laughs> rahat bir şekilde sosyal bir çevre kurmak için bile gelebilirsiniz. Bu kadar.
O zaman ben de devam edeyim. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Dedikleri gibi arkadaşlarımın da psikoloji bölümünden olmanıza gerek yok. Ama bence psikolojiye ilginizin olması gerekiyor. Psikolojiye ilginiz varsa, etkinlik düzenleme hakkında böyle deneyim kazanmak istiyorsanız bence burada bunları güzelce deneyimleyebilirsiniz. Hem sıcak böyle samimi aile ortamı, hem bir şeyler öğrendiğimiz <laughs> hem de böyle keyifli zaman geçirdiğimiz bir topluluk. Öyle. Bu kadar. <laughs>
Görüşmek üzere.